Evet arkadaşlar, markası bile olmayan Rus elektrikli ağaç motoru arkadaşlar. Yağlama yeri bile yapmamışlar bu motora. Bu Mustafa Çebi abimizin motoru. Bunu Gürcistan'da birinden almış. Rus markası. Yani şimdi makineyi inceledim. Herhangi bir isim filan göremedim, bulamadım. Şimdi öyle bir sistem yapmışlar ki buna, yani o zamanın şartlarında hikmeti ilahilik iş. Şu vidalar vesaire hiç gevşediği yok. Yani ağır bir motor ama sahibi öyle bir anlatıyor ki bunu. Yani diyor ki stil ağaç motoru bunun yanında halt yemiş diyor. Öyle bir motor yapmışlar. Motoru da çok güçlü bir motoru var. Belki de 5 KV'da diyebilirim. Bir de şurada dikkatimi çeken yeni sistemlerde bir tane kondansatör. Yani bu motor belki de 40-50 senelik bir motor. Tarih filan inceledim ama herhangi bir şey yok. Ama plastiği çok sağlam bir plastik. Gaması orijinal herhalde, büyük ihtimal. Orijinal gama, onu da anlarız şimdi, yağlama deliği var mı burada bakarız. Bakın orijinal gama, yağlama deliği yok bunlarda. Gama orijinal. Zinciri de büyük ihtimal orijinal zincire benziyor. Çünkü buralarda böyle bir zincir yok. Kaç seneliktir bilinmiyor ama bunu yapan kimse Rus olsun, Türk olsun, Gürcü olsun gerçekten takdiri hak ediyor kardeşlerim. Kablosu uzun, orijinal kablosu. Bir de bakın arkadaşlar, içine kendir koymuşlar. Bu kendir de ne işe yarıyor? Kablonun kesilmesini engelliyor. Bir sağlamlık veriyor buna. Bakın tam kıramıyorsunuz bunu. Kendiri burada değerlendirmişler. Şimdi pek şunlar zaten bobin. Bu bobin. Şunlar ne işe yarıyor, ne yapıyor onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal motora sabit güç yolluyor bunlar. Fazla mesela şunu, yani fazla elektrik buradan gelse bile buradan elektriği DC yani 1 volta düşürüyor şunlar sayesinde. Bobinler sayesinde motora stabil aynı enerji verilmiş oluyor. Bunun arızası da arkadaşlar şu elektriği veren şunda arkadaşlar. Cihazla ölçtüm. Bazen elektriği tam veriyor. Bastığın zaman bazense kesik kesik veriyor. Zaten kısa videoda gördüğünüz gibi kısa videoyu atmıştım. Bazen alıyor, bazen almıyor. Bu da demek oluyor ki bunun içindeki bazı parçalarda bir oksitlenme var. Şimdi bunu da bakın vidalı yapmış. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Bunu şimdi açıp içindeki o oksitlenmeyi gidereceğiz. Ve ondan sonra bu motor seni, beni, bizden 3-4 taneyi daha mezara gömecek sağlamlıkta yapmış. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Gavur bile olsa güzel, sağlam yapılan işi takdir ederim, severim. Helal olsun. Yani bizim gibi 2 senede, 3 senede, bazen bir ayda bozulan motorlar yerine kaya gibi sapasağlam 10 numara o zorluk şartlarda böyle bir motor geliştirmişler. Bir de buna niyetim var ama şu an çok yoğun olduğum için yapamayacağım. Bu Mustafa abimizi gerçekten severim, sayarım, takdir ederim. Rabbim sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin. Kendisi evdeki böyle değişik eski eşyaları, ya eski de demeyeyim de kullanmadığı birçok ürünü bana yolladı. Bunları da nasıl göstersem size, nerededirler bilmiyorum ama şu atlarda var. Başka burada onun vermiş olduğu şeylerden. Üste bak mesela şunu götürmüş, iki tane, birini kullanıyorum, onu bilmiyorum. Şu mesela o götürmüş. Geçen bir 5 litrelik kabın içinde musluklar, envai çeşit malzemeler. Şurada iki tane gene getirmiş olduğu bir lamba var. Görünüyor mu bilmiyorum. Bir de lamba getirmiş. Yani bir de para almıyor benden. Abi etme diyorum, yok. Sen eldivenler götürmüş. 30 bin volta dayanıklı eldivenler. Diyor ki bunlar senin işine ileride yarar. Gerçekten elektrikle uğraşıyoruz. Belki de ileride tehlikeli işlerde o eldivenleri kullanıp ona dua edeceğiz. Ve getirdi motoru attı. Fatih Usta bunu yap dedi. Biz de önce gene tekrar kömürlerinin tarafını bir daha temizledim. Sonra geldim buraları inceledim. Herhangi bir sıkıntı yok. Sonra bunu cihazla, teknoloji sayesinde bunda sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu temizleyeceğiz. İnşallah düzelecek. Şimdi bir yandan da yardımcımız olmadığından dolayı gönül isterdi ki bir kameraman olsun. Ona istediğim zaman bak şimdi çek, püf noktaları anlatayım imkanım olmuyor size. İnşallah ileride o da olur. Ama gerçekten yani hayalimdeki işi yapmışlar. Adamlar sapasağlam. Buna garanti vermeye bile gerek yok. Öyle bir muazzam bir malzeme meydana çıkarmışlar. Helal olsun kim yaptıysa.
Şimdi geçelim tamir arkadaşlar. Şu iki vidayı söküp şunu bir dışarıya çıkarmaya çalışalım. Öyle kolay değil tabi. Bunun da incelikleri var. Bakalım ne yapacağız. Şimdi arkadaşlar, bu şimdi parçanın yedeğinden imkanı yok, bulamayız. Bunu şuradan perçinli yapmışlar, görüyorsunuz. Şimdi bunu sökmeye, şunu söktük diyelim, ayarladık ama buradan aşağıya gidemiyoruz. Demek ne kadar güvenmiş ki buna, bu bozulmaz diye bunu böyle yapmış, vidalı yapmamış. Değişik bir enteresan bir şey. Şu da plastik midir, ahşap mıdır bilmiyorum. Ama şimdi biraz daha temizledim. Bakın şuraları da parlattım. Görüyor musunuz? Buraları parlattım. Şimdi daha iyi elektrik iletiyor. Bir de aynı zamanda oksit giderici. Bakın şöyle kaliteli bir şey var. Kontak spreyi. Bununla da içine güzel şu aradan bastım. Hava vurdum 2-3 sefer. Bu biraz zararlıdır. Kapalı alanda bunu sıkmayın. Dışarıda sıkın. Biz gerçi üşeniyoruz ama siz dikkat edin. Zaten kaymış bize kayacağı kadar. Allah sonumuzu hayretsin. Çektirtmesin inşallah hastalıklarla. Evet. Şimdi biraz daha iletkenliği arttı, artık takılmıyor. Şimdi biraz daha şu spreyden sıkıp biraz bekleyip toparlayacağız. İnşallah o arızamız gider. Gitmese de daha değişik bir mekanizma bir şekilde yaparım evvelallah. Ayarlarız. Bu işi yapacağız. Bu cenazeyi biz kaldıracağız. Büyük ihtimal öyle görünüyor. İnşallah olur. Evet arkadaşlar, abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Videolar izleniyor ama herhangi paylaşım, yorum hiçbir şey yok. Teşekkür ediyoruz. Vaktinizi ayırıyorsunuz, izliyorsunuz. Ama daha çok kişilere sesimizi duyurabilmemiz için paylaşmanız gerekiyor. Sizden ricam. Burada bir de dikkat ettiğim şu ana kadar yani titreşimli motorlarda klemens var. Bakın şurada bile diyelim ki pul, bir de yaylı pul vardır vida gevşemesin diye. Bunun vidanın üstünde pul, altında da yaylı vida var. Titreşimden dolayı gevşemesin diye vurulmuş. Elektronik malzemelerde vidaları çok sıkı yapmak lazım. Yoksa sıkı olmazsa aklanma olur ve malzemede bozulmalar olabilir. Şimdi toplayıp bir kontrol edelim. İnşallah olmuştur. Hiç sökmeden bununla tedavi inşallah sağlamış oluruz diye ümit ediyoruz.
Bakalım ne olacak. Olmadı. Gene randıman olunmadıysa da bunu bir şekilde sökeceğim. Bunu tamirini yapıp şu hareket eden parçanın o dibinde de bir oksitlenme olacağını planlıyorum. İnşallah o ilaç gidermiştir onu. Olmazsa da bunu bir şekilde diyeceğiz. Fatiha'yı okuyacağım. Bunu alacağım ele abi. Yapacak bir şey yok. İnşallah oralara kadar gitmez. Şeytanı uyandırmayalım. Ve şimdi toplayıp bir çalıştıralım bakalım. Hiç denemedim. Ne olacaksa olsun. Bakalım bastığımız gibi alacak mı? Evet, Allah'a şükürler olsun. Ameliyat başarılı geçti. Tabi burada övünmesi gereken bu malzeme arkadaşlar. Oradaki oksitlenmeyi açtı ve arıza giderildi ve o cihaz da elimizde olduğu için onunla da arızayı az buçuk kestirebildik ve şu anda bastığımız gibi şükürler olsun ki arıza şu anlık gitti. Ama tabii ki bu oldu diye tam şey değil. Kalem yere düşmüş. Kalem yerde bırakmamak lazım. Oldu anlamına gelmez ama o sıkıntıdan şu anda eser yok. Zincirini bileyip mutlu bir şekilde Mustafa abi arayacağız. Kendisiyle de inşallah kabul ederse bir röportaj yapacağız. O da duygu ve düşüncelerini size daha iyi anlatır. Çok böyle mütevazı, saygıdeğer bir insan. Ama gerçi Rabbim bilir herkesi. Benim bildiğim böyledir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Videoları da beğenip paylaşmayı unutmayın. Saygılar sunuyorum.